Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Linux komutlarından wget komutunu anlatmaya çalışacağım. Wget web'den dosya indirmek için bir komut satırı yardımcı programıdır. Siz wget ile HTTP, HTTPS, FTP protokollerini kullanarak dosya indirebilirsiniz. Bir anda bir veya birden fazla dosya indirebilirsiniz. Bu dosyaları arka planda indirebilirsiniz. Bu indirme işlemlerini yaparken hız tanımlamaları yapabilirsiniz. Dediğim gibi biz burada wget'in bütün seçeneklerini, bütün argümanlarını inceleyecek kadar vaktimiz olmayacak. Ama genel anlamda wget komutu hakkında bilgiye sahip olacaksınız. Şimdi wget'i ekrana gelip yazdığınızda, wget'i gelip yazdığınızda eğer yoksa size wget'in olmadığı ile ilgili bir uyarı alacaksınız. Wget command not found gibi bir uyarı alabilirsiniz. Ama benim sistemimde wget kurulu. Şimdi wget kurulu değilse bir Ubuntu ve Debian sisteminde kurmak çok basit. Gelip şöyle bakın, şöyle wget'i apt install wget yazıp bu şekilde kurulumunu yapabiliriz. Ha, bunu aynı şekilde CentOS ve Fedora türevi bir işletim sistemine, Red Hat'ta bu tarz bir işletim sisteminde nasıl yapabiliriz? Şöyle geliriz. Çok basit bir şekilde o da şu şekilde yine Fedora ya da CentOS gibi bir işletim sisteminde bunu kurabiliriz. Evet. Şimdi wget komutunun söz dizimi nasıl? Şöyle wget'i yazıyoruz. Seçenekler, burada seçenekler ve parametreler bölümünde bir seçenek yazacaksak yazıyoruz. Sonra da URL'i yazıyoruz. İndirme işlemini yapacağımız URL'i yazıyoruz. Evet. Şimdi basit hemen başlayalım. Ben wget ile bir dosyayı nasıl indirebilirim? Benim hedefim W, bakın burada zaten wget dizini oluşturdum. Wget dizini içinde ben bir tane sıkıştırılmış bir dosya indirmek istiyorum. Bakın şimdi dosyamı geliyorum. Şuradan dizinini kopyalıyorum. Bakın wget'ten sonra geldim. Diğer URL'i yazdım. Bak, görüyor musunuz? Bakın hemen benim kurulumum başladı. Tabii ben bunu göstermek için yaptığım için sonlandı. Bakın wget'i yazdım. İndirilecek URL'i yazdım. Hemen indirme işlemi başladı. Görüyor musunuz? Ve size burada indirme işleminin burada ne resimde ne görüyoruz? Burada hemen dikkat ettiğiniz gibi hemen domaine karşı IP adresini buldu. Domaine karşı IP adresini buldu ve bana IP adresi hakkında bilgi verdi. Ve burada ben altta yine indirme hızıyla belirli bilgileri görebiliyorum. İndirme işlemini görmek istemiyorsak ne yaparız? Ne demek istiyorum? Bakın. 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 İndirme işlemini biraz önceki o bilgilerin ekranda gözükmesini istemiyorum. Gördünüz mü? Q seçeneğiyle wget'i Q seçeneğiyle çağırdığımda bana döküm vermeden indirme işlemini başlattı. Bakın. İndirilen dosyayı farklı bir isimde kaydetmek istiyorum. Bu ne demek? Şu demek. Bakın ben bu dosyayı buraya kaydettim. Dikkat edin. Nereye? Bakın burada ben nasıl ne dosyasını indiriyorum? Şurada şu dosyayı indiriyorum değil mi? Bakın şurada şu isimle kaydetmeye başladı. 9. Ben iki kere başlattım ya biraz önce bunu. Bakın öbürünü de nokta 1'den sonra TGS'den sonra gördüğünüz gibi 1 koydu sonuna. Ben bunun başka bir isimle kaydedilsini istiyorum. Ne demek? Bakalım şimdi. Bakın geliyorum. O parametresiyle geliyorum. Böyle uzun bir isim olsun istemiyorum. Zimra 9 diyorum. Tekrar şuradaki dizini geliyorum. Kopyalıyorum. Bakın. Gördünüz mü? İndirme işlemini yaptı ama bakın 3. indirme işlemi bu isimle başlamadı. Benim Zimra 9 dediğim isimle kaydetti. Yani ben download işlemini yaparken, indirme işlemini yaparken o parametresini kullanarak da ne yapabiliyorum? Kendim bir yani indirme işleminde kendim bir isim belirleyebiliyorum. Bakın çok basit. Belirli bir dizine indirme işlemi yapabilir miyim? Bakalım onu da. Bakın normalde wget ne yapıyor? Siz komutu hangi dizinde çalıştırırsanız orada indirmenize izin veriyor. Bakalım şimdi. Ben diyorum ki ben wget'i geliyorum. Burada benim bir bakalım bir dizinim var mı? Kurulum diyorum. Kurulum dizininin içine at diyeceğim. Bakalım. Bakalım kopyalayayım şu dizini. Kopyala diyeyim. Bakın. Bakın. Şimdi nasıl anlarım? Bakın kurulumun içine geldiğimde bakın dosyamı buraya kopyalamaya çalıştığını görüyorum. Buraya kadar tamam mı? Şimdi tekrar topluyorum. Nedir toplamında? Ben eğer İndirmek istediğim dosyayı mevcut bulunduğum dizine indirmek istemiyorum. Farklı bir dizin belirtmek istiyorsam bunu P seçeneğiyle ne yapıyorum? Bir dizin belirtiyorum gördüğünüz gibi. Tamam, buraya kadar da tamam. İndirme hızını sınırlama. Şimdi bir network'tesiniz, bir indirme hızınız var ya da indirme işleminizin sizin bütün bant genişliğinizi kullanmasını istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bakın geliyorum. Wget limit rate. Diyorum ki bunu 1 megabaytla indir. Bakın. En son klasörü kopyalamışım. İndirme linkini tekrar kopyalayayım. Bakın. Bakın dikkat edin. İndirme hızı 1 megabitin üstüne çıkmıyor. Normalde bakın bunu tanımlamadığımda ne oluyor? Bakın alabileceği, bakın dikkat edin. Alabileceği, bakın dikkat ettiniz mi? 6'ya kadar çıktı indirme. Tabii bu pratik değil. Yani bunu gerçek hızını anlamak için sizin bunu nedir? 1024'e bölmeniz lazım. Bu da yaklaşık olarak işte nedir? Kaça denk gelir? Onu bulacaksınız ki gerçek indir, yani bu pratikteki bir indirme hızı değil aslında yani. Saniyedeki indirme hızı 6 megabit değil. Bir teoride aldığımız hız. Tamam. Devam edelim şimdi. Ama ben bunu gelip limit rate ile bakın 2 ile çalış. Biraz önce 6'ya çıkmıştı. Bakın geliyorum bunu 2 ile çalıştım. Bakın bunun 2'nin üzerine çıkmadığını göreceksiniz. Yani indirmede bir hız tanımlaması yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Tamam mı? Buraya kadar da tamam mı? İndirmeye diyelim ki indirme esnasında bakın indirme esnasında şöyle limit rate'i kullanmadan bakın indirme esnasında bakın indirme işlemi yapıyorum şu an. Bekleyin. İndirme işlemi yaparken birden çat diye benim internetim gitti. Bakın internetim gitti. Bakın. Bakın görüyor musunuz? İnmiyor şu an. İndirme işlemi şu an olmuyor. Bakın. Şimdi internetimi tekrar açayım. İnternetimi tekrar açtım. Bakalım indirme devam, indirme internetim gelecek şimdi, gelsin. İnternetim geldi. Gördüğünüz gibi indirme devam etmedi. Kaldığı yerden devam etmedi. İkinci şekilde başlayacak. Ben bunu nasıl yapabilirim? Bakın şöyle yapabilirim. Bakın gelip bunu C seçeneğiyle çalıştırdığımda Çalıştırdığımda indirmenin sıfırdan başlaması yerine kaldığı yerden devam etmesini sağlayabilirim. Nasıl? Bakın şimdi. Bakın bunu C seçeneğiyle çağırdım. İndirme devam ediyor benim. İnternetimi kapattım. Turn off dedim. İnternetim gitti. Bakın şu an internetim yok. Şimdi duracak orası. Bakın bekleyin. İnternet durdu. İnternetimi gelip tekrar açıyorum. Bakalım. İnternetimi şu an tekrar açtım. İnternetim geldi şimdi. Bakın indirme hızı kaldığı yerden, indirme kaldığı yerden devam etti. Buraya kadar tamam mı? Yani bu çok önemli. Siz bunu yapmadığınızda şunu garanti edemeyiz. Yani sistem, tabii ki şimdi siz bir de şu var tabii ki. Arka plandaki sunucu indirmeye devam etmeyi desteklemiyorsa sizin burada indirmeye devam etme seçeneğiniz işe yaramaya da bilir. Ama arka sunucudaki yarıyor, arka sunucudaki sistem bunu destekliyorsa yapabilirsiniz. Şimdi devam edelim seçeneklerle. Wget komutuyla herhangi bir şey indirmeye çalıştığımızda <coughs> şöyle wget geliyorum. Şunu indirmeye çalışayım. Bakın ben bunun işlemi yapıldığında bunu işlem ekranda beklemeliyim değil mi? Bazen de sistem bana diyor ki ya bu indirmeyi yaparken bunu background'da, arka planda yap. Bakın bunu B parametresiyle çalıştırdığımda indirme işlemini arka planda yapıyor. Bakın komut bitti, görüyor musunuz? Ha, ben bunu peki nasıl takip edebilirim? Bakın şöyle takip edebilirim. Bakın tail diye hatırlıyor musunuz? Bir kuyruk vardı. F parametresi neydi? Takip etme. Yani kuyruktaki akışı takip etmek için kullandığımız. Bakın geliyorum. Bakın bana diyor ki bakın burada böyle bana indirme işlemini gösteriyor. Bakın ben wget logunu açtığım anda bana gösterdiğini görüyor musunuz? Ha, bu şekilde ben indirme işlemini bu şekilde takip de edebilirim. Buraya kadar tamam mı? Yani arka planda yapıyor ama ben bunu takip edebilir miyim? Edebilirim gördüğünüz gibi. Evet. Buraya da tamam. Şimdi bazen bazı lokasyonlara gittiğimizde firewall kısıtlamaları, belirli indirme kısıtlamaları nedeniyle belirli user agentlarla indirmeniz engellenebilir. Yani adam wget user agent'ını engellemiş olabilir. Ha, burada ne yapacaksınız? Siz yani uzak sunucu sizin wget user agent'ını engellemişse siz o şekilde o zaman sizin indirmenizi bir tarayıcıyı taklit etmesini sağlayabilirsiniz. Yani adam diyor ki yani benim indirmelerim tarayıcı üzerinden yapılsın. Benim indirmelerim wget üzerinden yapılmasın. Ha, o zaman ne yapacaksınız? Bakın şöyle yapacaksınız. Geleceksiniz. Ben bunu sanki bir şeyinden indiriyormuşum gibi bakın. Dikkat edin. User agent diyeyim. Bakın ben bunu sanki daha önceki dizinden kopyalayayım. Bakın. Kopyalıyorum şu an. Bekleyin. Bakın ben buradaki komutla benim wget'imin bakın indirme işlemini başlattı değil mi? Başlattı, sonlandırdım ben. Ne yaptım biliyor musunuz? Yaptığım olay şu. Dedim ki wget'e sen burada git Fireworks'u 60'ı, Fireworks 60 versiyon 60'ı taklit ederek bu indirme işlemini yaptın. Bunu da tekrar bakın neden yapıyoruz? Eğer indirme sunucusu sizin wget user agent'ını engellemişse siz de herhangi bir tarayıcıyı taklit ederek bu indirme işlemini yapabilirsiniz. Evet, devam edelim. Wget'le ne yapabilirim başka? Bakın dikkat edin. Wget'le birden fazla dosya indirebilir miyim? Ya ben bütün dosyaları böyle tek tek mi indireceğim? Hayır. Bunun da bir yolu var. Bakın şimdi. Geliyorum benim burada bakın. Download txt diye daha önceden oluşturduğum bir dosya var. Bakın bunun içinde 3 tane benim indirilecek dosyamın URL'i yazıyor. Bakın geliyorum, ne yapıyorum şimdi, dikkat edin. Yaptığım işlem şu. Wget i download txt. Bakın ne yaptı. Benim bakın geldim.
Wget'i i seçeneğiyle çalıştırdım. Ondan sonra da indirmek istediğim URL'lerin bulunduğu dosyanın adını yazdım. Ve bu şekilde gitti. Orada tek tek bana o dosyaları gördüğümüz o URL'lerdeki bağlantılardaki o gördüğünüz URL'lerdeki uygulamaları bana tek tek indirecek. Buraya kadar tamam mı? Şimdi HTTP'de genel olarak indirme bu şekilde. HTTPS ve HTTPS'te bakın birçok parametre var. Tekrar söylüyorum ama biz genel anlamda incelemeye çalışıyoruz. FTP ile indirme. Parola korumalı bir FTP sunucusundan dosya indirmek için ne yapabiliriz? Bakın ekranı temizleyeyim. Bakın çok basit. Bu da benim şu an bakın wget wget geldim. FTP user. Username'imi yazdım bakın. Username'imi yazdım. FTP password. Password'ümü yazdım. Bakın. Sonra da FTP sunucumun bilgilerini yazıyorum buraya. Bakın örnek veriyorum. Deneme.com diyorum. Bunun içinde ben örnek veriyorum. Deneme diye bir tane dosya indireceğim. Deneme. Bakın bu şekilde bakın wget konumunu FTP username, FTP password tanımlayarak FTP dizinindeki parola korumalı bir FTP dizinindeki belirli bir dosyayı, burayı şuraya nokta koyayım. Dizinindeki bir dosyayı indirebilirim. Bunu yapabildiğim gibi FTP sitesinin full yedeğini alabilir miyim? Alabilirim. Yani benim bir tane FTP sistem var. Biliyorsunuz bunu nasıl yaparsınız? İşte bir tane FTP client yazılımıyla girersiniz değil mi? Mesela ben burada benim kullandığım işte Cruiser diye bir yazılım var mesela. Ben bununla yapıyorum. Ama biz bu komutları işlerken hep ne diyoruz? Herhangi bir tabii ki biz biliyoruz. Piyasada bu işlemleri yapan mesela bir önceki eğitimde neydi? DD komutundan bahsettim. DD komutunu yaparken ne dedim? Bunun o DD'nin yaptığı işte partition'ın imajını alma vesaire 10 numara uygulamalar var. Ama ben dedim ki herhangi bir uygulama olmadan ben bu işlemi yapabilir miyim? İşte var. Aynen bu da böyle. Ben herhangi bir uygulama olmadan, herhangi bir FTP client olmadan ne yapabilirim? Gider FTP yedeğimi alabilirim. Bir FTP sitenin yedeğini alabilirim. Nasıl? Bakın şöyle dikkat edin. Geliyorum. Ekranı temizleyeyim. Geliyorum. Wget Nereye alacağımı söylüyorum. Bakın HTTPS gelip bakın gördüğünüz gibi ben bu sitenin yedeğini alabilirim. Gördünüz mü? Bakın şu an geldim. Ne yaptım? İlk önce ismi çözdü. Geldim. Bu şekilde linuxdata.net sitesinin yedeğini kurulum dosyasının içine çekebilirim dedim. Buraya kadar tamam mı? <clears throat> Bakın buraya da linuxdata.net'in şuraya da bakalım ls. Gördünüz mü? Bunun içeriğini indirmeye başladı. Şimdi indirmeyi yaparken ben indirme işlemi tamamlandıktan sonra eğer bunu yerel üzerinde de dosyalarını açmak istiyorsam yanında kullanmam gereken ekstra birkaç tane argüman var. Ne demek istiyorum? Ya şimdi ben siteyi indirdim ama sitedeki eğer ben linkleri yerele, lokal olarak çalışabilecek şekilde hazırlamazsam her tıkladığımda dosya nereye gidecek? Örnek veriyorum linux.net'e bağlı olan linklerin hepsi gidecek. Onları ben dönüştürmek istiyorum. Ne demek? Şöyle gelin. Bakın temizleyeyim. Geliyorum. Bakın şimdi. Geldim. İki tane parametre yaptım. Ekstra iki parametre. K seçeneğiyle wget ile indirilen belgelerdeki bağlantıları lokal olarak çalışabilmesini sağladım. Şimdi P seçeneği, küçük P seçeneği ne yapıyor? Buradaki küçük P seçeneği ne yapıyor peki? Bu biliyorsunuz bu büyük P seçeneği indirme işlemini şu dizine yap dedim. Peki bu küçük ne yapıyor? Geliyorum. Diyor ki wget'e diyor ki HTML sayfasını görüntülemek için gerekli olan bütün dosyaları indir diyor. Tamam mı? Bu alt bütün diyor işte bütün aradaki bütün bağlantıları indir ki diyor ben sayfaları adam gibi görüntüleyebileyim. Peki bu ne? Mirror anlamında, yani senin web sitenin aynalama, aynısının bir backup'ını indirmek için kullandığımız. Bakın geldim.
<clears throat> Şöyle diyelim. Şurada öbürü vardı galiba. Bir dakika, onu silelim. Bir tane daha vardı orada çünkü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen değiştiriyorum. <clears throat> Bekleyin lütfen. Bir önceki duruyor hala çünkü. Bir dakika, indirmeye çalıştım. Neredeydi? Tamam. Heh. Gördünüz mü? Kurulum başladı. Biraz önce niye hata verdi? Çünkü biraz önce o kalan yerde benim şuradaki dizinim oluştu ya. Şu dizinim oluştu ya. Sonra geldi bana dedi ki şu hatayı verdi. Ben yapınca dedi ki üzerine yazamıyorum dedi. Yani server üzerindeki index.html daha değişmemiş dedi. O yüzden dedi yapmıyor dedi. Bağlantıyı kesti. Tamam mı? Şimdi başka ne yapabilirim? Yapabileceğim şeylerden biri, indirme işlemini yaparken bazı siteler sizden sertifika kontrolü isteyebilir. Bunu iptal etmek için wget'i gelip şöyle no check certificate ile çalıştırabiliriz. Bununla çalıştırdığımızda ne olur? İşte sitede herhangi bir sertifika kontrolü varsa bakın, indirmeme engel mi? Bakın indirebiliyorum. Gördüğünüz gibi yani geçesel bir SSL sertifikasına sahip olan bir makineden, yani bu indirme işlemini HTTPS üzerinden yapıyorsanız, yani sizin makinenizde bir geçerli bir SSL sertifikası yok ve siz HTTP üzerinden bir indirme yapmak istiyorsanız no check certificate diyebilirsiniz. Bazen bunlar yani CLI'da bazen indirmeler yaparken karşılaşabileceğiniz bir şey. O sertifika atlamasını sağlamak için no check certificate ile bunu yapabilirsiniz. Devam edelim. Ben indirme işlemini herhangi bir uygulamaya yönlendirebilir miyim? Tabii ki yönlendirebilirim. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi ne demek istediğimi anlatayım size. <clears throat> Şurayı temizleyeyim. Ekranı temizleyeyim. Geldim. Wget şöyle HTTP WordPress Evet, şu şekilde bakın yazdım komutu. Bu şekilde geliyorum. Bakın ne yapıyorum? Wget komutuyla geldiğim yaptığım işlem şu. İki tane parametreyle çalıştırdım. WordPress'in indirme dizinini yazdım. Sonra aldım bunu tar komutuna gönderdim. Buradakini hatırlıyorsunuz. Bu diyorum ki extract anlamında tara diyorum ki bu dosyayı şuradaki dizine aç diyorum. Tamam mı buraya kadar? Heh. Burada iki tane bayrak kullandım. İki tane seçenek kullandım. Q'nun buradaki anlamı ya bana burada ekrana bir şey yaptırmadan yaz diyorum. Ve buradaki O bayrağı da, yani O seçeneği de hangi dizine çıkartılacağını, orada söylemeye çalışıyorum. Bakın, bakın nasıl yapıyorum. Bakın. Ne yapıyorum şimdi? Yani bunu göstermezsem, bakın şimdi şunu göstermezsem ne olur? Bakın ekranda bana bunu gösterdi. Ama ben bunu seçersem ne oluyor? Bana hiçbir şey göstermiyor. Gördünüz mü? Şurayı keseyim mesela, bakın. Bakın. Şurayı da keseyim. Bakın indirme işlemini yapıyor mu? Yapıyor. Bakın. Şuraya bakalım. Tekrar mevcutu sileyim. Şunu şöyle çalıştırayım. Bakın direkt gönderebiliyor muyum?
Bakın. Dosyayı kaydetti. Dosyayı nereye kaydetti ama? Benim istediğim yere mi kaydetti? Nereye kaydetti? Mevcut dizine kaydetti değil mi? Mevcut dizine. Ama ben biraz önce direkt otomatikmen şu iki parametreyi kullanarak dosyanın açılmasını sağladım. Tamam mı buraya kadar? Şimdi burada dediğim olay neydi? Şu. Ben bunu bu şekilde çalıştırdığımda ne yapıyor? Bakın. Bakın. İndirme işlemini yapıyor. Bakın. Direktmen buradaki dizini aldı attı. Ama ben bunu bakın şu an ls kurulumun içinde bir şey var mı? Bakın hiçbir şey yok. Ama ben bunu şu şekilde çalıştırdığımda bakın şunu hiç boş verin. Bu dediğim gibi ekranda gözükmemesi için, yani arka planda yapsın diye yaptım. Hadi bunu görelim de. Bakın bu şekilde çağırdığımda ne yapıyor? Bakın indiriyor. Bakın indirme işlemini yaptı ve bunu gitti. Bakın bunu gitti. Kurulumun içine WordPress olarak açtı. Görüyor musunuz? Bu kadar. Evet. Sizlere genel olarak wget komutunu anlatmaya çalıştım. HTTP, HTTPS, FTP'den dosya indirmek için kullanabileceğiniz bir komut. Umarım sizler için faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.